Göz alıcı patlamalar, renk cümbüşü ve bitmeyen bir gürültü. Everspace iki, geneline looter-shooter adı verilen R P G temasıyla önünüze geleni patlatarak eşyalarınızı güçlendirdiğiniz bir oyun stilini arcade temalı it dalaşlarıyla birleştirerek size tahmin edebileceğinizden çok daha fazla oynanış seçeneği sunuyor. Dışarıdan bakıldığında bir uzay simülasyonu gibi gözükmesi ve korsanlarla dövüşmek, asteroidlerden maden toplamak ve şöhret kazanmak gibi bu oyun türünde görebileceğiniz bazı şeyleri barındırıyor olması sizi şaşırtmasın. Everspace iki, tüm artı ve eksileriyle birlikte tamamen bir yağmalama ve savaş oyunu ve simülasyon temellerini kullanmak yerine gönlünüzü alacalı bulacalı çatışmalar ve geminizi epey farklı şekillerde yeniden yapılandırabilmenizi sağlayacak opsiyonlar sunarak kazanmaya çalışıyor. İşin sadece bu kısmı bile size bu oyunu oynamak isteyip istemediğinize dair bir fikir vermeli açıkçası. Öte yandan teknik olarak bu bir devam oyunu olsa da pratikte pek de öyle sayılmaz. Birinci Everspace, her görevin yöntemsel olarak oluşturduğu bir roguelike türeviyken, bu oyun bir ana hikaye ve yan görevleri, açık dünyada yer alan bulmacaları ve rastgele oluşturulmuş özel görevleriyle birlikte geleneksel bir aksiyon R P G oyununa daha çok benziyor. Ana hikayeyi bitirmek elli saat civarı, oyunun tamamı ise yüz saat civarı sürüyor. Sonrasında da arzu ederseniz oyunun sonunda karşınıza çıkanları yenebilmek için geminizi yapılandırmakla geçen bir yirmi otuz saat daha sizi bekliyor. Bunlarla birlikte bakılınca Everspace ikinin ilk oyundan çok farklı olduğu açıkça belli oluyor ama hikaye açısından direkt olarak ilk oyunu devam ettiriyor. İlk oyunda oynadığınız klon pilotlardan birinin koltuğuna geçmeyi sürdürüyorsunuz ama artık ölümden geri dönmek diye bir şey yok. İlk oyunun hikayesi hoşunuza gittiyse bu işi sevebilirsiniz. Tabii ilk oyunda hikayeye zerre önem vermediyseniz de bu sizin için kafa karışıklığına sebep olabilir. İşin iyi kısmı Everspace ikide ilk oyunun hikayesinde olan bitenleri ve içine girmiş olduğunuz dünyanın dinamiklerini açıklayan fakat okuduktan sonra pek de akılda kalmayan oldukça fazla günce girdisi mevcut. Senaryo ile karakterler pek parlak değil ve genel olarak çoğunluğu umrunuzda olmasa da bazı düzgün karakterler ve komik anlar da mevcut. Benim favorim kesinlikle şu bozuk olan atık imha robotu.
Thank you for having visited Charybdis Recycling Plant, where your garbages are few. O.
Poor guy.
Bu durum biraz can sıkıcı olmuş çünkü bu dünyada gerçekten çok fazla zaman harcıyorsunuz. Sistemden sisteme geçerek aksiyona koşarken ve aynı tiplerden yeni görevler alırken karakterler kendi aralarında konuşuyorlar. Aslında oyunda oynarken uzun aralar veren insanlar için konulmuş olan Everspace'te daha önce tarzı bir kısım bile var. Bu yüzden karakterlerin bu kadar boş konuşturularak ve gereksiz açıklamalara sokularak harcanmış olmasına yazık olmuş diyebilirim. Ama eğri oturup doğru konuşmak gerekirse de Everspace ikiyi diyalogları için değil, uzay gemilerini patlatmak için oynadığınızı biliyoruz. Bu konuda da oyun zaten çok başarılı.
Etrafta uçup kaçmak çok rahat. Oyunda herhangi bir teknik problem veya yavaşlama olmuyor ve bu kısa menzilli it dalaşlarında seçili silahlarınızı düşmanın kalkanını ve zırhını delmesi için ayarlarken bir nevi taş kağıt makas oynuyor gibi oluyorsunuz. Düşmanlar sayıca fazlalar ve çoğu zorluk seviyesinde dikkatli olmadığınız müddetçe etrafınızı sarabiliyorlar. Bu yüzden her şey konumlanma ve yaklaşımda bitiyor. Önemli hedefleri öncelikli olarak indirmek oldukça kritik. Keskin nişancılar ve ağ atan dronlar gibi düşmanları size saldırıp gardınızı düşürmeden önce ortadan kaldırmak oldukça işe yarıyor. Sayıca üstün düşman birlikleriyle aranıza bir bariyer koymak için devamlı surette asteroid bölgesi gibi yerler arayarak yalnız kovboy misali takılan savaş geminizin dezavantajını azaltmaya çalışacaksınız. Oyundaki dövüş sistemi beni o kadar sıkmadı ki seviye olarak çok üstün olduğum görevlere bile katılarak kötü adamların köküne kibrit suyu ekmek müthiş bir his sağladı. Dövüş sisteminin sıkmaması iyi bir şey. Çünkü Everspace ikinin bütün olayı dövüş ve dövüş öncesi hazırlık süreci denilebilir. Size verilen görevlerin çoğunluğu şuraya gidip şununla dövüş veya git şunlarla dövüş sonra şunu alıp getir şeklinde. Bunlar haricinde kalan zamanlarınızda limanlar arasında geziyor, bir şeyler topluyor ve şu bitmek bilmeyen laf salatası şeklindeki diyalogları dinliyorsunuz.
So long as you don't cause any trouble, they should pay you no heed.
This is why I need you around, Hive. I might have made defensive maneuvers.
Oyunda öğrenmeniz gereken bir diğer şey ise çevresel bulmacalar. Pek çok bölgede keşfedildikten sonra patlatılarak açılabilecek gizli bölmeler, kısıtlı bir zaman diliminde bir şeyi bir yerden öbürüne götürdüğünüz görevler veya bir kapıyı açıp da ödül toplamak için rastgele bir enkazın içine girerek defalarca bir jeneratör çekirdeği veya batarya aradığınız yerler var. Bu tür şeyler oyunun ilk saatlerinde eğlenceli oluyor çünkü daha önce karşılaşmamış olduğunuz türde enkazlar görüyorsunuz. Ama işin sonunda hepsi tanıdık uzay istasyonu enkazları ve asteroid kalıntıları arasında iğne aradığınız tekrara düşen bir külfete dönüşüveriyor. Aslında Everspace iki daha fazla simülasyon öğesine sahip olsaydı ve geminizi birinci şahıs perspektifinde kullanmak gerekli ve gerekli olduğu kadar da zorlayıcı bir şekilde tasarlansaydı, bu manevra tabanlı görevler daha ilgi çekici bir hal alabilirdi. Kontroller şu haliyle arcade uzay dalaşları için tasarlanmış durumdalar ve fare, klavye ve kontrol cihazında son derece reaktif ve akıcı iken uçuş kolu gibi ekipmanlar için de iyi denilebilir seviyede. Ancak daha geleneksel bir Newton tipi uzay uçuşu arayanlar kesinlikle Everspace ikide aradıklarını bulamayacaklar. Gemi kontrolleri akıcı değil ve dar manevralar yaparken insanı çileden çıkartıyorlar. Çünkü gemi sizin fizik kurallarından beklediğiniz gibi otomatik olarak kendini düzeltmiyor. Bu benim gözümde kaçan bir fırsat açıkçası. Çünkü farklı gemileri ve nasıl uçtuklarını deneyimlemek Everspace ikinin en güçlü olduğu noktalardan bir tanesi. Tabii ki otuz civarı düşman tipi işin sonunda sıkıcılaşmaya başlayabiliyor. Ama bu looter-shooter oyunun looter yani yağmacılık kısmı da burada devreye giriyor. Hepsi savaşçı tipi olmak üzere üç adet gemi sınıfı var. Bunlar da light, medium ve heavy yani hafif, orta ve ağır.
Bunların her birinin üç alt sınıfı daha var ve her biri çok farklı bir oynanışa sahip. Gemilere ekstra iticiler, zırh ve kalkan gibi farklı modül setleri takılabiliyor ve bunların arasındaki varyantlar dövüş tarzınızı tamamen değiştirebiliyor. Kalkanınızın daha sağlam olmasını mı, yoksa kırıldıktan sonra daha hızlı şarj olmasını mı tercih edersiniz? Kısa süreliğine ciddi bir hız artışı mı işinize gelir, yoksa daha ufak bir hız artışını daha uzun süreliğine korumak mı istersiniz? Oyunda ışın lazerleri, otomatik silahlar gibi on adet ana silah ve ikinci silah olarak kullanılabilecek pek çok füze, mayın ve roket de mevcut. Ayrıca bir de cihazlar var. Lokalize E M P jeneratörü, virüs saldırısı programları, kırılmaz bir ön kalkan ve ışınlayıcı gibi farklı seçenekler mevcut ve bunların hepsinin seviyesini yükseltebiliyorsunuz. Tüm bu eşyaları menzil, hasar arttırma, enerji toplama veya hız gibi alanlarda daha iyi olmaları için ayarlayabiliyor ve bu dokuz gemi tipinin her birine bunları yerleştirebiliyorsunuz. Bu oyunda iyi bir uzay dövüşçüsü oluşturmanın o kadar farklı yolu var ki elli saatlik bir oyun süresinde bile hepsini deneyimlemeniz imkansız. Zaten ben de bu oyun gibi yağma sistemine dayanan ve sınıf tabanlı bir oyundan tam olarak böyle bir şey bekliyordum. Mesela Interceptor'ı alalım. Interceptor medium sınıf bir savaşçı gemisi ve asıl güçlü noktası ateş etmeyi hiçbir zaman kesmek zorunda kalmaması. Bu gemi diğer savaşçıların sadece kısa atımlarla ateşleyebildiği enerji katili silahları tam otomatik olarak kullanabiliyor ve hızlı şarj olan bir kapasitörle eşleştirildiğinde de durdurulamaz hale geliyor. Alternatif olarak Vanguard gibi light sınıf gemileri de deneyimleyebiliyorsunuz. Vanguard itici roketler devredeyken kalkanlarına ekstra güç sağlıyor ve düşmanlar arkadan saldırdığında ekstra hasar veriyor. Yüksek hasar veren düşük menzilli silahlarla birleştiği zaman bu gemi sizi kuyruğundan düşüremeyen düşmanların kabusu haline geliyor. Hepsi bu kadar da değil. Heavy sınıf gemilerden bir tanesi özünde bir Necromancer sayılır. Çünkü düşmanların enkazlarından drone yaratıyor. Bir diğeri ise sınırsız füze mühimmatına sahip olan bir bombacı gemisi. Benim favori heavy sınıf gemim ise Gunship. İsmiyle müsemma olan bu gemi diğer herhangi bir geminin iki katı daha fazla silaha sahip olabiliyor. Bu tabii ki bataryaları iki kat hızlı tükettiği anlamına da geliyor ama umurumda mıydı diye soracak olursanız cevabım kocaman bir hayır olacaktır. Bu kadar farklı opsiyonun sunulmasının da bir bedeli var elbet. Envanterinizdeki yeni eşyalar ve kullanılabilir öğeleri sürekli kurcalamak zorunda kalıyorsunuz. Bu süreç bu oyun türüyle birlikte gelen problemlerden biri ama seviye atladığınız zamanlarda Everspace ikinin üzerinize yığdığı eşya sayısı o kadar fazla ki kullandıklarınız sürekli demode oluyor. Bu durum özellikle yan görevler veya rastgele işler yerine ana görevde ilerlemeye karar verdiğiniz zaman karşınıza çıkıyor. Üretim malzemeleri için topladığınız eşyaları parçalıyorsunuz. Bu şekilde elinizde tutmak istediğiniz eşyaları yükseltebiliyor veya yeni eşyalar üretebiliyorsunuz. Ama aynı zamanda karşılaşacağınız insanlardan satın alacağınız bonus özellikler için de köşeye bir miktar ayırmanız gerekiyor. Bu kadar sayıyla boğuştuğunuz bir sistemde gerçekten toleransınızın yüksek olması gerekiyor. Yoksa şaşı olmanız işten bile değil. İşin iyi tarafı ise kendi adıma her zaman yeni şeyler denemekten zevk almam oldu. Oynayabileceğim bu kadar fazla sayıda silah ve gemi olması kendi adıma olumlu bir özellikti. Çünkü bu oyun beni hiçbir zaman bir gemiyi ana gemi olarak belirleyip ona sadık kalmadığım veya sürekli silahlarımı ve cihazlarımı değiştirerek deneme yanılma yöntemine gittiğim için cezalandırmadı.
Everspace iki, kendi dünyasında anlam aramaktan veya kompleks bir hikaye işlemekten çok uzayda geçen aksiyon sahnelerine güvenen saf bir heyecan fırtınası ve bu şekilde olması beni hiç rahatsız etmedi. Tabii ki hikayenin daha iyi yazılmış olmasını, daha komik ve eğlendirici olmasını ve daha orijinal bir evrende geçmesini isterdim. Aynı şekilde düşmanların ve görevlerin çeşitliliğinin daha fazla olmasını da dilerdim. Ama bunların hiçbiri benim bu oyunu asıl açma sebebimin önüne geçmedi. Çoğu insan gibi benim de bu oyunu asıl oynama sebebim havalı görünen uzay gemilerini kullanmak, eğlenceli ve çılgın kombolar yaratmak için silahlarımı kurcalamak ve havaya uçurabileceğim yeni insanlarla tanışmaktı. Bizden şimdilik bu kadar. Daha fazla içerik için bizi web sitemiz ve sosyal medya kanallarımızdan takip etmeyi unutmayın. Geri kalan her şey içinse I G N'le kalın.
Thank you for bringing me my peanut oil.
Don't you hate it when robots get hangry?